Şimdiden diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hep kemik suyun içerisinde aslında biz kolajen olduğunu konuştuk.
Çok sağ ol.
Bol bol tüketelim dedik. Peki o zaman kemik suyu mu kolajen mi diye sorarak başlamak istiyorum aslında kolajen dosyasına.
Çağla, şimdi hanımefendinin yaptığı çorba çok güzel bir sebze çorbası.
Evet.
Ama çok etkili bir kolajen çorbası değil. Bunu söylemek lazım. Kemik suyu, kemiğin kendisinde biraz sonra konuşabiliriz. Yaklaşık %10-15 oranında yapısında kolajen var.
Hmm.
Kemikteki kalsiyumu, magnezyumu tuğla sayarsanız o tuğlanın arasına girmesi gereken çimentolar kolajen.
Tamam. Kolajen aslında.
Dolayısıyla kemiği kaynattığınız zaman kemikteki kolajen az da olsa kolajen yapısında suyuna geçiyor.
Hı hı.
Ancak o suya geçen kolajen molekülü çok büyük bir molekül. Yaklaşık 5000'in üzerinde amino asit içeren kocaman bir molekül. O kolajenin vücuda girdiği zaman ısıyla jelatine dönüşüyor. Onun için böyle jel kıvamı alıyor.
Evet, evet.
O jelatinin diyelim kolajenden de öte ısındığı zaman kolajen jelatine döner. O jelatine dönmüş kolajenin mideden bağırsağa geçtikten sonra bağırsak hücrelerinin arasındaki dar aralıklardan ki maksimum 3000-3500 dalton geçebilir genişliği. Yani kapıdan kamyonun sığmaması gibi.
Hı hı, gibi.
Evet. Nasıl evinizin kapısından kamyon giremezse o hücrelerin aralıklarından kolajen geçemez.
Hı hı. Emilim mi diyoruz? Emilimi düşük oluyor diyoruz aslında.
Eminim çok düşük.
Çok düşük oluyor.
Çok düşük. Hem içindeki kolajen düşük kemik suyunun hem de o kemik suyundaki kolajenin bağırsaklardan emilme oranı düşük. Bir bilgiyi de söylemeden geçemeyeceğim. Belki kemik suyu çorbasını çok kullananlar üzülecekler. Çağla, vücudu kendisine giren hayvanlarda da öyle, bizde de öyle. Zehirli maddeleri, özellikle ağır metalleri, toksik maddeleri hareketsiz dokusunda saklar.
Hı.
Yani sizin bozulma ihtimali olan eşyalarınızı kilerinizde saklamanız gibi, sandığa kilitlemeniz gibi.
Gibi bir şey.
İşte o sandık kiler vücutta kemik dokusuyla yağ dokusudur.
Hmm.
Bir kişi hızla zayıflarsa, yağ dokusu hızla eridiği zaman içindeki toksinler kana karıştığı için bağışıklığı zayıflar.
Hı hı.
O kişi çok çabuk zatürre olur, çok çabuk hasta olur, enfeksiyon geçirir.
Hasta olur zayıflayacağım diye.
Yani birinci toksinlerin karışması. Aynı şekilde kemik suyu çorbasını çok içerseniz o hayvanın kemiklerinde birikmiş olan kurşun, ağır civa, kadmiyum gibi ağır metalleri de vücudunuza doldurma ihtimaliniz var.
Var.
İşin tadını, tuzunu kaçırmayın. Bizim mutfağımızın kemik suyu çorbası hoş lezzetlerinden biridir ama bir kolajen ilacı değildir.
Değildir. Peki A'dan Z'ye o zaman başlayalım konuşmaya. Kolajen nedir? Hemen gelsin. Kolajen bir proteindir aslında, öyle mi hocam?
Evet, kocaman bir protein, çok sayıda amino asitten oluşan, içinde onlarca amino asit var ama %70'ine yakınını 3 değerli amino asit oluşturuyor. Prolin, hidroksiprolin, glisin. Bu 3 amino asit Dışında arginin var, glutamik asit var ama 5 diyelim hadi. 5 amino asiti sağlam çekerseniz vücuda, vücudunuz ondan kendi binasını kendi yapıyor.
Hı hı.
Kendi kolajenini kendi üretiyor.
Üretiyor. Yani %60'ı su aslında, %20'si protein, %15'i de yağlardan oluşuyor.
Evet. Evet.
Geri kalanları da mineraller.
Bu şema çok önemli Çağla.
Peki.
Bak orada çok güzel insan.
Evet, bu çok güzel. Ben bunu bayağı bir inceledim. Nerede varmış, nerede varmış diye.
Evet, bu özelliği olan. Şimdi vücudumuzun %40'ı su. Geriye kalan %40 suyun üzerinde protein yapımız var %20 civarında.
Evet.
%15 civarında yağımız var ortalama kadında da erkekte de. %5 civarında da mineral vesaire, kalsiyum, kalsiyum ve diğerleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu protein yapısını oluşturan %20'lik bölümünde %30'u kolajen. Yani 70 kiloluk bir Osman Hoca'nın vücudunda ortalama 7 kilo kolajen var en az.
Evet.
Yani bizim kolajen rezervimiz aslında çok fazla ama ne yazık ki 30-35 yaştan sonra her yıl bunun %1 ile 2'sini kaybediyoruz. Yerine koymazsak ne olur? Konuşacağız.
Konuşacağız. Peki kolajenin rolleri neler? Şöyle bir bakalım ne işe yarıyor acaba? Hücreleri hücre dışı ortamdan koruyor mesela.
Evet, yani kolajen, biz bu odada oturuyoruz, hücreyiz.
Hı hı.
Bizim bu odanın duvarları kolajen. Buraya işine gelen herkesin girmesini engellemede çok önemli.
O koruyor. Vücuttaki diğer dokuları bağlayan matrisin en önemli bileşenidir.
Evet, bu binanın katları gibi düşünün. Katları birbirine bağlayan, odaları birbirine bağlayan çimento kolajendir.
Vücudumuzun yapısal çerçevesi kolajen sayesinde oluşur.
Evet, binanın dış duvarları da şimdi senin şeklini kolajene borçlusun. Kolajen üretimin azaldığı zaman ne oluyor? Dokunun sıkışıklığı kayboluyor, sıkılığı kayboluyor, elastisiyeti kayboluyor.
Hmm.
Aşağıya doğru kaymaya başlıyorsunuz.
Evet, kaymaya, bina çökmeye başlıyor aslında.
Evet.
Kolajenin yapısı nasıldır peki? Şöyle bir bakalım mı?
Muazzam. Bir somya gibi düşünün. Eskiden biz çocukken böyle somya denen şeyler vardı.
Tabii.
İşte yaylanırsınız.
Evet. Evet.
Muazzam. 1 milimetre kolajen 10 ila 40 kiloya dayanır. 40 kiloyu zıplatmazsan üstünde taşır.
Hmm.
Elastik vaziyette. Somya gibi. Ama zıplatırsan somyanın üstünde insanı 10 kiloyu da havada karada taşır.
Evet.
1 milimetre kolajen. Bu kadar elastik, bu kadar dirençli, bu kadar güçlü bir yapı çok az.
O kadar. Peki bir diğer görselimize devam edelim. Kolajenin rolleriyle alakalı tabii ki. Hücreyi anlatıyor, kolajeni anlatıyor. Bozulmuş, dengesiz yani yaşlanmış kolajeni de o yıkılmaya yüz tutmuş binanın aslında görselleri, öyle mi hocam?
Evet. Bravo. Deprem mahsuru veya depreme hazır olmayan bir bina gibi.
Maalesef.
Yaşlılık depreminden korunmak için de bizim kolajen rezervlerimize sıkı sıkıya sahip olmamız lazım.
Evet. Peki bir diğer görselimiz geldi. Vücutta kolajen ne işe yarıyor?
Evet.
Bir bak, tek tek bakalım dilerseniz hocam.
Bu mükemmel bir kolaj. Mükemmel bir kolaj, mükemmel bir şema. Kolajen sadece bizim cildimizin değil ki kolajenimizin %70'i cildimizde, bu net.
Evet.
Ama cildimiz dışında eklemlerimiz, kemiklerimiz, tırnaklarımız, saçlarımız ve binamızın iç yapısını oluşturan damarlarımızın duvarları dair organlarımızın yerinde durması Hepsi kolajenin sayesinde oluyor.
Evet. Peki kolajen damarlar için neden zorunlu?
Damarın elastikiyeti için zorunlu. Yani siz eğer C vitamini yeterli almazsanız damar duvarı kolajen üretemiyor. Onun için eğer C vitamini alıp almadığınızı öğrenmek istiyorsanız dişinizi fırçalarken kanayıp kanamadığına bakın.
Kanamadığına bakalım.
Kanıyorsa damar duvarları çatlıyor, dışına elastikiyet kalmıyor, sağlamlık kalmıyor, kan kaçıyor. Dolayısıyla kolajen bırakın damar tıkamayı, tam tersine damar yaşlanmasını önleyen en önemli desteklerden birisi gibi kabul edilmeli.
Peki kıkırdak yıpranması neyle önlenir? Ki bu herhalde genellikle kadınlarda da menopoz sonrasında karşımıza mı çıkar yoksa?
Hepimizde çıkıyor. Özellikle bu koşan arkadaşlara rica ediyorum koşmasınlar. Çünkü zıp zıp zıpladıkça kıkırdak hasara uğruyor.
Kıkırdaklar hasara uğruyor değil mi?
Evet.
Kaslar güçlüyse de uğruyor mu peki oraya taşıyan kaslarda?
Tabii ki çünkü kas ne kadar azalırsa Çağla, binanın elastik direngin noktaları azalınca direkt kemiğin kıkırdağına biniyor yükümüz.
Evet. Oraya baskı yapıyor değil mi? Orayı zedeliyor.
Dolayısıyla kas sağlamsa kemiğin kıkırdağına pek fazla yük binmez.
Hı hı.
Şimdi kıkırdak dediğimiz yapının da içinde glikozaminoglikanlarla beraber kolajen var.
Hı hı.
Dolayısıyla kıkırdak sağlığı da glukozamin kullanmak kadar kolajen desteği alıp almamakla birebir bağlantılı. Yani kıkırdaklarımıza sahip olmazsak yürüyemiyoruz. Kişisel ihtiyaçlarımızı yaşlılarımız onun için gideremiyor.
Yürüyemiyoruz. Evet.
Hep koluna birileri giriyor.
Evet.
Allah korusun tekerlekli sandalye veya yürüteçler kullanmak zorunda kalıyorlar.
Peki birkaç tane yan etkiyle alakalı sorulan sorulardan araya sıkıştıracağım.
Tabii.
Kolajen kanser yapar mı?
Yapmaz. Niye yapsın? Yani et kanseri yapar mı? Fazlası yapar. Kolajen kanseri yapar mı? Yapmaz. Nedeni şu. Sizin destek olarak aldığınız şey kolajen değil. Sizin destek olarak aldığınız şey makasla bölünmüş, kırpılmış kolajen parçacıkları. Bunlara peptit diyoruz. Normalde de siz kolajen aldığınız zaman sağlam bir mideniz varsa önce midenizde pepsinle o kolajen asitle parçalanıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bağırsağa geçtiği anda da tripsinojenle parçalanıyor pankreastan gelen. Dolayısıyla kolajen çift makasla gıdadaki doğal kolajen parçalanarak emiliyor.
Hı hı.
Ama eğer bu parçalanma olmazsa kolajen bağırsağınızın duvarına yapışıyor, kayganlığını arttırıyor, prebiyotik görev görüyor, o da işe yarıyor. Ama vücudunuza kolajen girmiyor.
Hı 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 hı.
Ne yaptı gıda ingrediyenti üreticileri? Kolajeni tıpkı tripsinojenle pepsinle nasıl makasla doğrayıp kıyma haline getiriyorsunuz? Onu hidrolize ederek enzimlerle parçalayıp hazır kıyma halinde kolajen yutuyorsunuz içtiğiniz kolajen tüplerinde.
Hmm.
Dolayısıyla o kolajen kanınıza kolay giriyor. Niye? Biraz önce anlattım. Büyük parçalar kapıdan kamyon sığmıyor.
Sığmıyor.
Ama kamyon yerine tekerini ayrı, direksiyonunu ayrı sokarsanız o içeride yeniden kamyon haline imal edebiliyorsunuz onu.
O zaman girebiliyor, girmeye başarıyor. Anladım.
Vücut o parçaları alıyor, Kendi sinyalizasyon sistemiyle yeniden kolajenini, kendi kolajenini üretimde kullanıyor ham madde olarak.
Evet. Çok güzel. Peki bağırsaklara zarar verir mi kolajen?
Tam tersine.
Tam tersi.
Bağırsaklarınıza eğer probiyotik güce, prebiyotik destek arıyorsanız, disbiyozise çözüm arıyorsanız, bağışıklığınızı da güçlendirmek istiyorsanız kolajenden faydalanabilirsiniz.
Yine şöyle bir soru geliyor. Kolesterolü yükseltir mi? Şekeri düşürür mü?
Eğer siz kolajen almak için et suyu, kemik suyu gibi kolesterolden zengin gıdaları tüketirseniz evet, ama tek başına kolajenin kolesterolü yükseltmek gibi bir lüksü söz konusu değil.
Kullanırsanız şekeri düşürür mü?
Şekeri dengeler diyelim, düşürür mü? Şöyle düşürüyor. Kolajenin içerisinde, özellikle bu peptit kolajenin içerisinde 3 değerli amino asit var.
Hı hı.
Biraz önce söyledim. Glisin, prolin, hidroksiprolin. Bunlardan glisin şeker ayarlanmasında önemli bir amino asit. Ne kadar çok glisin alırsanız şeker dengeniz, insülin dengeniz o kadar dengeli oluyor. Hatta kilonuzu bile daha iyi koruyorsunuz.
Sosyal medyadan şöyle bir soru gelmiş. Kolajen kemik erimesini önler mi?
Çok güzel bir soru. Bu da günün iyi sorularından biri.
Evet.
Bugüne kadar kemik erimesi mücadelesinde yeteri kadar başarılı mıyız sorusunun cevabı hayırdır. Hala kemik erimesi kullanan, ilacı kullanan, 10 yıldır, 20 yıldır kullandığını bildiğim hastalarım ilk düşmelerinde bir yerlerini kırıyorlar. Çok yakın bir dostumuz, çok yakın bir ağabeyimiz de 80'li yaşlarda teknesinde düştü, omurilik kırıldı, ezildi, parçalandı, çimento basmak zorunda kaldık içine. Niye oldu bu? Çünkü kemik erimesini sadece kalsiyuma, magnezyuma, D vitaminine, K2'ye havale edemezsiniz. Yani sadece bir bina yaparken al kardeşim tuğla, al kardeşim demir, al binayı yap.
Tuğla. Ha, diyemez.
Yok. Niye? Ne lazım? Çimento lazım.
Çimento lazım.
İşte o çimento kolajen. Kemiğin %20'sine yakın oluşturan kolajen. Kolajeni sisteme sokmadığınız sürece kemik erimesiyle mücadeleniz eksik kalır. Beslenmeyle bunu giderin. Olmuyorsa takviyeyle giderin.
Takviye alın. Bir sosyal medya sorusu daha şöyle. Romatizmaya kolajen iyi gelir mi? Nasıl bir ilişki olabilir aralarında?
Şöyle, romatizma yuvarlak bir laf ama eğer burada murat edilen şey, sorunun anlamı yaşlılarda yaşlanma sürecinde ya da travmalar eklem romatizmasıysa ve bu iltihabi veya bağışıksal bir romatizma değilse çok iyi gelir.
Eklemlerde yaşanılan sıkıntılarsa
Nedeni şu. Çünkü kolajen kıkırdak yapımında kullanılıyor. Romatizma kıkırdakla çok ilişkili. Kıkırdak inceliyor ve kireçleniyor romatizmada. Romatizmada yan bağlar, eklem bağları çok zayıflıyor. O bağların güçlenmesi için de bizim kolajene ihtiyacımız var.
ihtiyacımız var.
Kas dokusunu güçlendiriyor. Kolajene ihtiyacımız var. Kemiği güçlendiriyor. Kolajene ihtiyacımız var. O nedenle bunu tartışmaya bile gerek yok.
Bunları söylediğinizde direkt aklıma o zaman kolajen yaşlanmayı yavaşlatır mı diye bir soru geliyor. Onu az sonra hocama soracağım ama önce neden yaşlanıyoruz? Yani yaşlanmaya neden olan etkenlere şöyle bir bakalım. Hep söylüyoruz değil mi hocam?
Evet, üç tanesi önemli.
Oksidasyon.
Kolajen açısından özellikle ilk ikisi çok önemli. Oksidasyon ve glikasyon, yani paslanma, yani paslanmayla yaşlanma, şekerlenme, glikasyon, şekerlenerek yaşlanma. Bir şeye şeker girdikçe o sertleşir.
Yani karamelize oldukça çıtırlaşır. Onun için zaten karamelize olmuş şekeri ağzımıza aldığımız zaman çok çıtır çıtır çiğniyoruz.
Aa, anladım.
O karamelize olan her şeyin kıvamı, elastikiyeti kaybolur. Elastikiyeti kaybolan her şey çok çabuk kırılır. Dolayısıyla glikasyon, çok şeker kullanan kadın onun için çabuk kırışıyor. Kolajen üretimi bozulduğu ve ürettiği kolajen sertleştiği için elastikiyet kalmıyor. Çok şeker tüketenlerde romatizmal hasar onun için çok oluyor.
Aa, anladım.
Aynı şekilde oksidasyona maruziyet söz konusu olduğu zaman da biz hızlı yaşlanıyoruz ama oksidasyon demek C vitamini, glutatyon, koenzim yokluğu demek.
Yokluğu, eksikliği demek.
Bunların yokluğu demek kolajeni parçalayan, hidrozile eden enzimin ortaya çıkması demek.
Bunların yokluğu demek peki nelerin daha çok varlığı demek? Şöyle bir bakalım, oksidasyon neden yaşanıyor vücudumuzda?
Bakalım.
O gelsin çünkü ardından da glikasyona da bakacağız. Tamam, nereden bileceğiz yani okside oluyor mu vücudumuz, glikasyona maruz kalıyor mu diye. İşte oksidasyonun en önemli sebeplerinden bir tanesi stres.
Stres.
Başta yazıyor.
Beyninizi oksit ediyor her şeyden önce.
Evet, doğru.
Beyniniz paslanıyor strese girdiğiniz zaman.
Beyin paslandı mı zaten vücudun sağlam kalma şansı yok diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kötü alışkanlıklar tabii ki.
Ya sigara, alkol değil sadece. Şeker de kötü bir alışkanlık.
Şeker de kötü. Onu oraya eklememiz gerekiyor kesinlikle. Ve dengesiz beslenme, oksidasyon sebebi.
Evet, evet. Yani aldığınız gıdaların içinde sebze, meyve miktarı azaldıkça oksidasyon gücünüz, oksidasyon zararınız artar, antioksidan gücünüz azalır. Çünkü antioksidanlar sebzelerde, meyvelerde var. Onun için Osman Hoca diyor ki 50'ye kadar aslansan bile 50'den sonra kuzu ol.
Kuzu olacaksın.
Et yeme, ot ye.
Evet, çok güzel.
Bitkisel gıda tüket.
Peki, glikasyona sebep olan etkenlere şöyle yine bir bakalım. Karşımıza şeker çıktı.
Net ve açık. Evet, net ve açık. Her türlü şeker, her türlü şeker.
Aşırı şeker tüketimi
İsterseniz buna meyve suyunu da dahil edebilirsiniz.
edebiliriz.
Ne kadar çok şeker, o kadar çok şekerlenme, glikasyon. Ne kadar çok şekerlenme, o kadar çok kötü yaşam.
Peki, kolajen cilde nasıl işliyor? Yani yaşlanmayı nasıl yavaşlatıyor? Şöyle bir bakalım.
Çağla, biraz önce söylediğim gibi cildimizin %70'i zaten kolajen.
Hı hı.
Yani cildimize böyle basıyoruz, tekrar eski haline geliyor. Bu kolajen sayesinde olan bir şey.
Evet.
Ben klinikte ofis muayene yapıyorken burada da gösterdim.
Cilt yapıyoruz değil mi? Evet.
Evet, yani çok basit, çok basit. Cildinizi elinize alın, benim gibi tutun, sıkıştırın, bırakın. Eğer 1-2 saniyede eski haline dönüyorsa biyolojik yaşınız net ve açık 40'ın altındadır. Eğer 4-5 saniyede eski haline dönüyorsa bilin ki biyolojik yaşınız 50'nin 60'ın üstünde.
Üstünde.
Eğer 5-6 saniye orada kalıyorsa siz ciddi ölçüde kolajen kaybetmişsiniz, ciddi ölçüde glikasyona, oksidasyona, inflamasyona maruz kalmışsınız. İçiniz yaşlanmış demektir. Bırakın dışınızı, içiniz yaşlanmış.
Evet.
Burada olmayan kolajen karaciğerde de olmaz. Burada olmayan kolajen damarda da olmaz. Burada olmayan kolajen kemikte de olmaz. Yani dış yaşlanma, iç yaşlanmanın hesabını gösteren bir fatura gibidir.
Doğru.
Ama asıl fatura cüzdanın içindedir.
Evet.
<laughs> Bu güzel oldu hocam sonunda. Saç yapısı ve kolajen ilişkisine şöyle baktığımız zaman araştırmalarda parlaklık, pürüzsüzlük, nem ve tarama rahatlığı dahil olmak üzere saçın ölçülebilir tüm özelliklerinde iyileşmeler hissettiğini ortaya koymuştur. Mesela saçı çok konuşmuyorduk.
Evet.
Genellikle cilt ve tırnak konuşuyorduk ama saça da etkileri var demek ki.
Saç cildin devamı. Evet. Tabii saç cildin devamı. Yol arkadaşı. Beraber büyüyorlar. Beraber aynı yollardan geçiyorlar. Saçın özellikle kökündeki beslenme sisteminde kolajenin önemli fonksiyonları olduğu çok net ve açık ama sadece saç dökülmesini önleme, saçı güçlendirme değil, parlaklığı, taranabilirliği, kıvam alma şekli de kolajen.
Canlılığı, yaşıyor olması değil mi?
Şunu unutmayın, saç dışarıdan temizlenir, içeriden desteklenir.
İçten desteklenir.
Cilt dışarıdan desteklenir, içeriden güçlendirilir, beslenir.
Desteklenir, içeriden güçlendirilir.
Evet, unutmayın.
Peki kemiklerin yapısı ve kolajen ilişkisine bakalım.
Bu da önemli bir ilişki. Çünkü kemik deyince aklımıza hemen kalsiyum, aklımıza hemen magnezyum veya kortikal yapı geliyor ama bu kemiğin bir de organik tarafı var ve organik tarafının önemli ölçüde kolajen oluşturuyor. Yani kemiğin %10'u, 15'i, 20'si ortalama neredeyse kolajen.
Hı hı.
Kolajeniniz her yıl %1 civarında azalıyorsa kemiğinizdeki kolajen de azalıyor. Onu da yerine koymanız lazım. Onu koymazsanız kemiğiniz kırılıyor yaşlanınca.
Evet. Peki devam edelim.
Kas.
Kas yapısı ve kolajen ilişkisi.
Kasın esası kolajen. Yani çocukların zaten protein alarak kas yapmaya çalışmalarını görünce ben niye bu çocuklara durup daha çok prolin, hidroksiprolin, glisin, glutamik asit ya da arginin almak varken enayi gibi boyuna toz, protein tozlarıyla para ödüyorlar. Anlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü kendi kasın, kendi proteinini yapacaksa ona biraz önce anlattığım gibi inşaat sahasına ne götürmen lazım?
Evet, ham maddesini götürmem lazım.
Ham madde götürmen lazım. Evet.
Genel olarak toparlayacak olursak, yani kolajen kullanımı, yeterli tüketimi veya takviye olarak alınımı yaşlanmayı yavaşlatır mı?
Yavaşlatır. Çok net ve açık bu. Daha kaliteli yaşlanırsınız. Özellikle fiziki yaşlanma, yaşlanmanın iki parçası var.
Hı hı.
Bir ruhi yaşlanma, ona kolajen fayda etmez.
Ona etmiyor.
Biyolojik yaşlanma, yani fiziki yaşlanmada kolajenin etkinliği tartışılmaz.
Bir kez daha şeyin üzerinden geçelim. İki tip kolajen var diye biliyoruz. Neresi için?
Aslında tipi çok ama 24 şu anda son rakam 24.
Ay, tabii çok ama bizim için.
Ama bunun 5 tanesi çok önemli. 1, 2, 3, 4, 5 kolajen.
Peki. Tamam.
4 ile 5'i de pas geçersek 1, 2, 3 çok önemli.
1, 2, 3 yapalım. Olur.
Cildimizin esası, tırnağımızın, saçımızın esası, kemiklerimize lazım olan, tendonlara, kasa lazım olan 1 ve 3.
Tip 1 kolajen. 1 ve 3.
Eklemlerde kıkırdak imalatında çok fazla kullanılan tip 2.
Tip 2.
İdeal olanı niçin kullandığınızı bilmeniz.
Hı.
Hangi kolajeni kullanacağınızı bilmeniz. Ama burada hep yanlış yapılan şey şu. Kolajen var mı? Var abi, ver bana. Yok, olmaz. Bu kolajenin ham maddesi kadar ham maddenin güvenliği önemli. Kim bu ham maddeyi yapıyor? Yani siz gidip her tuğlacıdan tuğla almıyorsanız bu Aynı şey.
Ya, değil mi? Kolajenin de ham maddesini kimin yaptığı çok önemli.
İkincisi, daha önemlisi şu. O tuğlayı hangi ustanın yaptığı da önemli. Yani her tuğla fabrikasından almadığınıza göre, yani o ham maddenin doğru kullanıp kullanmadığı önemli. Benim konferanslarda hanımlara kullandığım bir örneğim var. Kaşmir'in tamamı Moğolistan'da üretiliyor.
Hı hı.
Ama bu Kaşmir'in Bangladeş'te yelek yapılanı veya bluz yapılanı var. İtalya'da, Türkiye'de bluz yapılanı var. Dünyada tüketicinin önüne koyduğunuz zaman bunu Türk mü yapmış, İtalyan mı yapmış kapıyorlar. Ama Made in Bangladesh, Made in Vietnam görünce kapmıyorlar.
Ya.
Niye aynı? Niye?
Evet, evet, evet.
Çünkü kimin yaptığı, ürettiği son derece önemli.
Doğru.
Onun için her gördüğünüz kolajenin üstüne biraz daha ucuz diye atlamayın.
Atlamayın.